Gecemize bu yıl 250. doğum yılını kutladığımız Alman besteci ve piyanist Ludwig van Beethoven'ın eserlerini dinleyerek başladık. Atatürk, müzik yaşamın bir parçası değil, kendisidir. Yani hayat müziktir demiştir. Biz de dinletimize pandemi sürecini evlerinde müzikle iç içe geçirmeye devam eden ilkokul öğrencilerimizin sergileyeceği enstrüman performansları ile devam ediyoruz. Oturuma bilgisayarla bağlanan dinleyicilerimizin ekranın sağ üst köşesinde bulunan 9 noktadan oluşan kare şekle tıklamasını ve tercihlerini Speaker View olarak işaretlemelerini rica ediyorum. Bu tercihle enstrüman çalan öğrencilerimizi takip edebilmemiz kolaylaşacaktır. Ekranın sağ üst köşesinde yer alıyor. 9 tane nokta var. Kare şeklini oluşturuyor. Oraya tıklamamız ve Speaker View seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. İlk olarak bir A sınıfı öğrencilerimizden Doğa Dildar bizlere Samanyolu isimli eseri seslendirecek. Dinliyoruz Doğacığım. Teşekkür ediyoruz Doğa. Şimdi Giza'ya söz vereceğiz. Giza 1A sınıfı öğrencilerimizden Giza Eşmeli Dansçı Ayı adlı eseri seslendirecek bizlere. Bir saniye, kendisi kızım olduğu için hemen ayarlama yapmam gerekiyor. Başla hayatım.
Teşekkür ediyoruz Gizay'a. Sırada 2D sınıfından Deniz Kurtbay var. Bizlere Old Woman isimli eserini seslendirecek Deniz. Dinliyoruz. Teşekkür ediyoruz Deniz. Sırada 2D sınıfından Defne Engin var. Bizlere 9. Senfoni isimli eseri seslendirecek. Teşekkür ediyoruz Defne. Sırada ikiz kardeşi Derin Engin bizlere Recital Vals isimli eseri seslendirecek.
Teşekkür ediyoruz Derin. Sırada 2B sınıfından İpek Doğan bizlere In the Toy Shop isimli eseri seslendirecek. Teşekkürler İpek. Sırada 2C sınıfından Deniz Oktay bizlere La Cumparsita isimli eseri seslendirecek. Teşekkürler Denizciğim. Sırada 2A sınıfından Beste Ağar bizlere Malaguena isimli eseri seslendirecek. Teşekkürler Beste. Sırada 3B sınıfından Eylül Demirel bizlere Jingle Bells isimli eseri seslendirecek.
Teşekkür ederiz Eylül'cüğüm. Şimdi 3C sınıfından Poyraz Özgür Ayaz bizlere Waltzing Elephants isimli eseri seslendirecek. Teşekkür ediyoruz Poyraz Özgür. Sırada 4A sınıfından Billur İpeklioğlu bizlere piyano değil kemanla bir eser seslendirecek. Go Tell Aunt Rhody isimli eseri dinliyoruz Billur'dan. Teşekkürler Billur. Sırada 4B sınıfından Adalina Gül'ün bizlere Yalancı Çoban isimli eseri seslendirecek. Adalina, Adalina burada mısın? Bir saniye. Bir dakika.
Burada ama sesini mi açamıyor acaba? Sesini mi açamıyor?
Adalina.
Açıldı öğretmenim. Tamam.
Açıldı mı? Tamam. Tamam. Tekrar sunayım Adalina'yı. Sırada 4B sınıfından Adalina Gül'ün bizlere Yalancı Çoban isimli eseri seslendirecek.
Teşekkürler Adalina. Sırada 4A sınıfından Ahu İrem Göksu bizlere Agent in Egypt isimli eseri seslendirecek. Teşekkür ediyoruz Ahu İrem. Sırada ve son olarak 4C sınıfından Sıla Turan bizlere Vals isimli eseri seslendirecek.
Çok teşekkür ediyoruz Sıla'cığım. Bu hepimiz için ilk deneyimdi. Oturumun başında da siz çocuklarımıza söylemiştim. Gerçekten çok heyecanlı ve güzel geçti. Çok teşekkür ediyorum. Bu akşam dinletimizde yer alan, görev alan tüm öğrencilerimize ve bu süreçte öğrencilerimizi destekleyen velilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aramızda Selin öğretmenimiz de vardı, ilkokul müdürümüz. Beni duyabiliyor musunuz Selin öğretmenim?
Evet öğretmenim.
Biraz size söz versem şimdi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çocuklar ellerinize sağlık. Çok güzel bir dinleti oldu. Bu zaten 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili bir gösteriydi. Hepiniz bizi çok mutlu ettiniz. Biliyorsunuz Atatürk çocukları çok sevdiği için bu 23 Nisan'ı çocuklara armağan etti bayram olarak. Ayrıca Atatürk sanata da çok önem veriyordu ve sizlerin de bu yolda ilerliyor olması beni çok mutlu etti ve çok gururlandırdı. Mimar Sinan Okulları olarak sizlerle gurur duyuyoruz. İleride daha da güzel etkinliklerde, konserlerde sizleri dinleme şansımız olur inşallah. Sizleri öpüyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ellerinize sağlık.
Bu da ilk Selin öğretmenim. Devam edeceğiz değil mi çocuklar?
Evet, bekliyoruz, bekliyoruz.
Çalışmaya devam edeceğiz.
Çok hevesliyiz.
Pandemi sürecinde en güzel şey müzik yapmak bence. Değil mi? Bol bol zamanımız var müzik yapmak için.
Kesinlikle.
Şimdi Ümmühan öğretmenimiz de aramızdaydı. Müzik öğretmenimiz. Ümmühan öğretmenim, senin de vardır söyleyecek birkaç cümle. Dinleyelim.
Öğretmenim.
Sesini açabilirsin. Ümmühan öğretmenim.
Dondu.
Evet. Poyraz'cığım bir şey mi söyleyeceksin?
Ne diyeceğimi şimdi unuttum söyle.
Unuttun mu? <laughs> Peki. O zaman Ümmühan öğretmenimiz gelecek mi acaba? Biraz bekleyelim. Tamam. O zaman ben noktalayayım akşamımızı. Mustafa Kemal'in bir sözüyle başlamıştık. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız demiştir Mustafa Kemal Atatürk. Hayatlarınızdan hiç müzik eksilmesin. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Hatta hepimizin kutlu olsun. Sadece çocukların değil, hepimizin bayramı. Bu hafta da bu buluşmayı yaptığımız için çok gururluyum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Tekrar buluşmak üzere diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum çocuklar. Teşekkür ederim.
Atatürk'ün.